yirmi sekizinci Tümen ikinci Tank Taburunda ben tank şoförüydüm. Bu tankın şoförüydüm. Bizim tank komutanımız Mahmut Şanlıtürk'tü. Bizim nişancı Güler Erdağ'ydı. Recep e, Ankaralı, onun soy ismini bilmiyorum. O, o vefat etmiş iki sene önceden. Biz buradan yol yoktu, e, asfalt da böyle değildi. Biz sabah saat sekizdi, dokuzdu, o kırk sene oldu. Ben onu iyice hatırlamıyorum. Emir geldi dedi, siz Beşparmak Dağı'na komandoya destek gideceksiniz. Biz de kalktık, yola düştük. İki tank. Biz, benim tankım en öndeydi. Tank komutanımız Mahmut Şanlıtürk'tü. Biz devam ettik. Yol yoktu. Biz bazı yerlerde her taraf uçurumdu. Yani paletler bazı yerlerde şey uçurumdan gidiyordu. Önce iman gücüyle Allah bize güç verdi. Cesaretle ben çok cesaretliydim. Ha, biz buraya kadar devam ettik, geldik sabah saat sekiz dokuzda başladık. Yol yoktu. Biz buraya geldiğimiz zaman akşam üzeriydi. E, topraklı yoldu. Romlar e, şey döşemişti, mayın döşemişti. Biz de bilmiyorduk, ilerliyorduk. Aniden e, tank mayına çarptı. E, tank mayına çarptığı zaman biz e, en az on beş yirmi yarım saat tankın içinden mahsur kaldık. Yani e, hafif ayağımızda ben e, yara aldım. Kapağın parçaları, kapak fırlamıştı benim ayaklarımla. Ondan sonra Onlar bizi her tarafta, bu tarafta, bu yüksek dağda, o tepede ateş geliyordu. Artık karanlık oldu. Yani ateş geldiği yer biz görüyorduk. Biz de e, namluyu çeviriyorduk. E, zaten tank e, şey arızalamıştı. E, otomatikle çalışmıyordu. Biz hep elle çalıştırıyorduk.
Yani manuel kısmını hep çalıştırdınız.
He, hepsi elle çalıştırıyorduk. Biz de ateş geldiği yere ona çeviriyorduk namlumuzu, o silahlarımızı. Oraya ateş ediyorduk. Onlar yani biz o tankın içinden beş altı saat çarpıştık. Onlar yani bize yaklaştılar. Sesleri bağırıyorlardı, birbirine çağırıyorlardı. Biz de onlara karşılık verdik. Dedik yan şehit oluruz, yan kazanırız. Biz de bizim şeyimiz de amacımız da oydu. Allah bize fırsat verdi. Biz de ateş ettik her tarafı, onları püskürttük.